Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncularımızdan gelen fotoğrafları sizler için sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de bizlerin paylaştığı bu videoları beğeniyor ve izliyorsunuz. Can'ı ve Demet'i destekleyenleri kanalımızı izlemede kalmayı, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bakalım oyuncularımızı hangi ülkelerden izliyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik herkese iyi seyirler. Yeni kareleri buyurun sizler de izleyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.